iki bin on üç yılının Kasım ayında Fransa'nın güneyinde sadece bin yüz kişinin yaşadığı Saint-Dorsé adında küçük bir kasaba. Kasaba halkı her zamanki gibi sessiz, huzurlu bir sonbahar akşamına hazırlanıyordu. Ancak o gece saat üç on yedide başlayan bir olay bu kasabayı sonsuza dek değiştirecekti. O saatte aynı anda otuz iki kişi evlerinden çıkıp sokaklara yürümeye başladı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Gözleri kapalıydı. Hepsi pijamalarıyla, çıplak ayakla sessizce yürüyordu. Birbirlerini tanımıyorlardı ama aynı yöne doğru ilerliyorlardı. Kasabanın dışındaki terk edilmiş taş ocağına. Bir çoban sabah saat beş onda onları fark etti. İnsanlar taş ocağının kenarında yarım daire şeklinde dizilmiş duruyordu. Gözleri hala kapalıydı. Ve aynı anda bir cümle söylediler. Henüz değil. Olay sabah saatlerinde polise bildirildiğinde otuz iki kişinin çoğu hala kendine gelememişti. Onlarca kişi hala yarı bilinçsizdi. Gözlerini açtıklarında nereye gittiklerini, nasıl gittiklerini hatırlamıyorlardı. Üstelik taş ocağında durdukları yer kasabanın tarihi kayıtlarında yasak bölge olarak işaretliydi. bin dokuz yüz altmışlarda burada bir çökme olmuş, üç işçi ölmüştü. Yerel yetkililer toplu uyurgezerlik vakası olarak dosyayı kapatmaya çalıştı. Ama kasaba doktoru Doktor Emile Loren başka bir şey fark etti. Uyurgezerlerden on sekizinin kalp atışları normalden çok daha düşüktü. Göz bebekleri bir tür ilaç etkisi altındaymış gibi genişlemişti. Hepsinin sağ bileklerinde ise aynı tür çizik vardı. İnce, yatay, üç paralel kesik. Ne kendi yapmışlardı ne de dışarıdan biri. Bu noktada kasaba halkı tedirgin olmaya başladı. Ancak asıl tedirginlik ikinci gece başladı. Ertesi gece saat sıfır üç on yedi. Aynı anda bu kez on yedi kişi daha uykularından kalkıp evlerinden çıktı. Bunlar bir önceki gece etkilenenler değil, tamamen farklı insanlardı. İçlerinden biri dokuz yaşında bir çocuktu. Annesi uyanıp onu kapının dışında bulduğunda o da aynı yöne yürüyordu, taş ocağına. Polis bu kez taş ocağını bariyerlerle kapattı. Hatta nöbetçiler dikildi. Ama grup başka bir yöne döndü. Bu kez eski kilise harabesine yürüdüler. Ve yine aynı cümleyi fısıldadılar. Henüz değil. Kasaba tam anlamıyla paniğe kapıldı. Sosyal medyada bu olayın yankısı küçük küçük duyulmaya başladı ama resmi makamlar basına bilgi sızmasını engelledi. Halk arasında söylentiler hızla yayıldı. Bir çeşit tarikat mı vardı? Kasaba bir deney alanı mıydı? Yoksa gerçekten doğaüstü bir şey mi oluyordu? Üçüncü gün kasaba arşivinde çalışan tarih öğretmeni Lucy Marchand bin sekiz yüz seksen dört tarihli bir el yazması defter buldu. Defter, kasabanın eski papazı Rahip Etienne tarafından yazılmıştı. İçindeki notlar ürperticiydi.
üç Kasım gecesi sıfır üç on yedide uyandım. Sokakta yürüyenleri gördüm, gözleri kapalıydı ama yürümeye devam ediyorlardı. Durdurmaya çalıştım. Başımı çevirdiğimde herkes bir anda durdu ve hep bir ağızdan söylediler. Henüz değil. Onları izleyen bir şey vardı ama biz göremedik. En son sayfa şu cümleyle bitiyordu. Bir döngü başladı. Yaklaşık her yüz yılda bir, aynı gün, aynı saat, aynı sözler. Bir gün evet dediklerinde ne olacak bilmiyorum. Ertesi gün o rahibin de kaybolduğu kayıtlara geçmişti. Kasaba polisi ve birkaç gönüllü kameralar yerleştirdi. Özellikle sıfır üç on yedi saatine sabitlenmiş gece görüş kameraları. Dördüncü gece. Yine aynı şey yaşandı. Ama bu kez kayıt vardı. Kamera görüntülerinde yürüyen insanların arkasında belirgin olmayan bir gölge vardı. Net bir formu yoktu. Ama ilerleyen her grupla birlikte o da hareket ediyordu. Görüntü dört saniyeliğine karardı, sonra geri geldi. O dört saniyede insanlar durmuştu ve hep bir ağızdan söylediler. Neredeyse. Beşinci gün sabahı kasabaya bir minibüs dolusu özel görevli geldi. Üniformasız, rozet taşımayan, resmi evrak göstermeyen kişiler. Yerel halktan biri onların konuşmalarını duydu. Döngü beklenenden erken başladı. Bu sefer kısıtlamayı başaramadık. Henüz evet gelmediği için şanslıyız. Kasaba girişine barikatlar kuruldu, dış dünyayla iletişim neredeyse tamamen kesildi. Yerel haberler bu olayı sadece ani karantina olarak duyurdu. Ama olaydan birkaç hafta sonra kasabadaki neredeyse herkesin hafızasında boşluklar vardı. Sanki bu beş gün hiç yaşanmamıştı. Yıllar sonra iki bin yirmi birde bir podcast programı bu olayı gündeme getirdi. Sunucular eski arşivleri, sosyal medya ekran görüntülerini, video kayıtlarının bozulmuş kopyalarını birleştirerek bir belgesel hazırladı. Ama yayınlandıktan sadece altı saat sonra podcast yayından kaldırıldı. Gerekçe toplum düzenini tehdit eden içerik. Ancak beş dakikalık bir bölüm hala YouTube'da farklı bir hesapta dolanıyor. Videoda en son şu ses duyuluyor. Kasabanın bir sakinine ait. Biz sadece yürüdük. Ne yaptığımızı bilmiyorduk. Ama bir gün evet dediklerinde her şey başlayacak. Son cümle bir fısıltıyla geliyor. Aynı, hep tekrar edilen cümle. Henüz değil.